Herkese merhaba. Üstel ve logaritmik fonksiyonların türevinden bahsetmeye çalışacağım. Örneğin logaritma a tabanında x formatında bir fonksiyonumuz olsun. Bunun türevini bulmak istiyoruz. Şunu hatırlayalım. Logaritma a tabanında b formatında e, logaritmik bir ifadeyi taban değiştirme kullanarak e, logaritma c tabanında b bölü logaritma c tabanında a olarak yazabiliyordum. Ve dolayısıyla bunu e, e tabanında yazacak olursam ln x bölü ln a olur. E bu da bir bölü ln a çarpı ln x demek. Daha rahat görebilmek adına böyle yazalım. Şimdi fonksiyonun x'e göre değiştiğini varsayalım. E, dolayısıyla bir bölü ln a artık ln x'in katsayısı gibi davranacak. Ve şimdi iki tarafta da e, türev alma işlemi yapacak olursam f türev x eşittir. Türev katsayıya dokunmaz. bir bölü ln a kalıyor. Ln x'in türevi de bir bölü x olur. Dolayısıyla bir bölü x ln a olarak buluruz logaritma a tabanında x'in türevini. Şimdi üstel bir fonksiyona bakalım. Örneğin a üzeri x fonksiyonumuz olsun. Buna y diyelim. Şimdi iki tarafın doğal logaritmasını alırsam yani ln y eşittir ln a üzeri x olur. Logaritma katsayıyı başa düşürür. X ln a diyebilirim buna. Şimdi her iki tarafta türev alma işlemi uygulayacak olursam ln y'nin x'e göre türevi dikkat edecek olursak y x'in bir fonksiyonu, dolayısıyla zincir kuralı uyguluyorum. Y üssü bölü y yapar bu. Eşittir. Sağ tarafın x'e göre türevi ln a olacaktır. Ben y'nin türevini bulmak istiyordum. Dolayısıyla y'nin türevi y çarpı ln a olur. E, y dediğimiz şey fx'ti, yani a üzeri x'ti. A üzeri x ln a da a üzeri x formatında bir fonksiyonun türevi olarak bulunur.